Selamlar arkadaşlar. Bugün Tabii'nin en merak ettiğimiz dizisi Son Gün'ü inceliyoruz. Şimdi hemen videoya geçelim. İyi seyirler. Geçtiğimiz gün platform ile ilgili bir video hazırlamıştık ve ankette de en çok istenen dizi Son Gün olmuştu. Açıkçası bizim de hem kadro hem de konu itibariyle en çok merak ettiğimiz yapımdı. Öyleyse her zaman gibi oyuncu kadrosuyla başlayalım. Her bölüm bir karaktere odaklanan dizinin başrollerinde Uğur Yücel, Ahmet Mümtaz Taylan, Yasemin Allen, Cemal Toktaş, Serhat Mustafa Kılıç, Erkan Petekkaya gibi isimler bulunuyor. Konuya geldiğimizde ise 24 saat sonra öleceklerini öğrenen 6 kişinin hayatlarındaki değişimleri, ölüme verecekleri tepkileri ve kendileriyle hesaplaşmalarını izliyoruz. Farklı tepkilerle yaklaşan ölümleriyle baş etmeye çalışan bir grup insanın çabasına eşlik edeceğiz. Dediğimiz gibi dizi her bölüm farklı bir karaktere odaklanacak şekilde kurgulanmış. Dizi 1 saatlik sürelere sahip 8 bölümden oluşuyor. Diziye şiddetli bir kapı çalmasıyla uyanan Ozan ile başladık. Öleceğini enteresan bir şekilde tanımadığı bir kargocudan öğrenmesiyle devam ettik. Dizi psikolojik olarak insanı geren bir şekilde ilerliyor ve karakterin de fazlasıyla etkilenmesini sağlayan küçük mesajlarla süreci destekliyor. Bu durum açıkçası izlemeyi keyifli bir hale getirmiş. Nazmiye teyze Ozan'ı da ağırladığında biz bunu aldık. Adamı 2 dakikada alt üst etti. Travmaları da yerinde gösterilmiş. Ozan'ın kontrol dışı bir polis olması ve kendine has yöntemleriyle inatçı yapısı hoşumuza gitti. İlk bölümde oldukça heyecanlıydı. Her karaktere farklı senaryolarla öleceklerinin söylenmesi verilecek tepkilerin çeşitliliğini de çok iyi bir şekilde arttırmış. Bölümlerde yer alan sensörlü lamba detayı da komikti. Dizide verilen alt mesajlar oldukça önemliydi. Gündelik yaşamda ileri atılan her türlü plan bir anda çok kıymetli bir hale gelerek her şey için çok geç oluyor. Bazı karakterlerin birbirleriyle olan bağlantıları da güzeldi. Farklı bölümlerde bir diğerine geçtiğimizden yer yer tanıdık kişilere odaklanabiliyoruz. Ancak dizide çok fazla sorumsuz baba figürü var. Aşırı derecede baba sorunlarına yer vermişler. Bazı hikayeler gerçekten çok acıklıydı. Özellikle Tufan'ın hayatı çok üzücüydü. Genel konu ve dizinin hikaye çeşitliliği çok başarılıydı. Her bölüm farklı bir duygunun ağırlığıyla ölüm teması işlenmiş. Hikayeler güzel, ortak nokta ayrı güzeldi. Psikolog Vedat'ın sırf kendi çıkarları için insanları harcayan psikolojik deneyi başarılı bir dizi konusu olmuş. Dizinin en zorlama noktası ise her karakterin ortak bir noktada buluşması olmuş. Sonuçta tek ortak noktası Vedat olan bu insanların aralarındaki bağlantıyı ister istemez beğensek de bölüm sonlarında ortak paydada bir araya gelebilecek bir olay yaşamaları tesadüf unsurunu çok yükseltmiş. Bu da olası gerçekçiliğin daha da azalmasını sağlamış ne yazık ki. Cemal Toktaş Namık karakteriyle her role girebildiğini bir kere daha göstermiş. Kendisi her role girerek oyunculuğunu konuşturmayı çok güzel bir şekilde başarmış. Bizi dizide asıl geren şeylerden biri de onun büründüğü karakterlerin psikopat havasıydı. İstediğimizde gayet başarılı platform dizileri yapabildiğimizi tabii sayesinde yine görmüş olduk. Platform hakkında yaptığımız videoyu merak edenler yukarıdaki bağlantılardan ulaşabilirler. Tamamen bize ait bir yapım olarak Son Gün istenilen etkiyi elde edebilecek düzeyde bir yapım olmuş. O yüzden dizinin daha da öne çıkacağını düşünüyoruz. Üstelik dizinin bölümlerinin karakter sıralaması da öyle bir kurgulanmış ki sonraki bölümün bağlantılarını merak ediyorsunuz.
Siz ne düşünüyorsunuz? Son Gün beklentilerinizi karşıladı mı? Düşünceleri yorumlarda bekliyoruz. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı ve katıla göz atmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla bilgi almak için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz.